Bugün artık yeni bir dönemde azimle çalışarak mesleğimizin sorunlarını meslektaşlarımızın da desteğiyle, güveniyle, oda ve birliklerin yapılanmasıyla, çalışmasıyla çok daha iyi seviyelere getireceğimize inanıyoruz. Kurumlarımızla çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu sorunları da inşallah hep birlikte desteklerinizle birlikte çözeceğiz. 5193 sayılı kanunumuzun birinci maddesinde belirtildiği gibi meslek mensubu olarak görev yapan, sağlık meslek mensubu olarak görev yapan biz optisyenlerin toplumun ve fertlerin göz sağlığını korumak üzere etik ve ahlak kuralları çerçevesinde çalışacağımıza ve görevimizi bu şekilde yapacağımıza and içerim. Hepinize teşekkür ediyorum.